Merhabalar değerli izleyicilerimiz kanalımıza hoş geldiniz. Fox TV ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan Melisa Döngel dehşeti yaşadı. Ünlü oyuncu belediye işçilerini bıçakla yaralayan komşusunu yardı için ölümden döndü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Melisa Döngel'in Sarıyer'e bağlı Ferah Evler Mahallesi'nde olay çıktı. Oyuncunun yaşadığı talihsiz olay karakolda bitti. Sabahta yer alan haber göre mahalle sakinlerinin Yusuf K. gürültü yaptıkları gerekçesiyle belediye işçilerine bıçakla saldırıp yaraladı. Olayı pencereden gören döngel durma müdahale ederek polisi arayacağım dedi. Bu sözler öfkelenen komşu oyuncuya küfür ederek oturduğu eve girmeye kalktı. Olay yerine giden polis saldırgan komşuyu yakaladı. Savcılık Yusuf K. hakkında soruşturma başlattı. Değerli izleyicilerimiz bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere kendinize iyi bakın hoşça kalın.